Selam arkadaşlar. Günaydın. Yeni uyananlar için günaydın diyorum. Sesimden özür dilerim. Çünkü arkadaşlar sesim, ben çok yorgunum. Onun için özür dilerim sesimden. Neyse devam edeyim. Lafımı bitireyim. Ben hani Toca Boca şey çekiyorum ya. Dizisi. Daha yeni başladım. Yoksa Cemoş'a ve Mervoş'a edit yapıyordum. Yani yapıyorum yani. <laughs> O zaman devam edelim. Onlara edit yapmaya ekstradan devam edeceğim. Ama Toca Boca dizisi çekmeye de devam edeceğim. İsmim Toca Life. Toca Life Gizli Sır. Arkadaşlar Gizli Sır diye bir dizi yaptım. Ve sinemadan devam etmeyeceğim. Sabah sinemadan devam ettim. Ve akşam saat kaç gibi dizi gelir desem 9 gibi dizi gelir. Akşam saat 9:00 gibi de dizi gelir ya da saat 8:00 gibi gelir arkadaşlar dizi. Bekleyin. Ah, esniyorum burada. Özür dilerim. Bu arada ben yeni ev yaptım. Hatta yeni ev yapacağım akşama doğru. Yani akşam yapacağım. Saat 6-7 gibi yeni ev yapacağım kendime arkadaşlar. Çünkü mağazadan yeni eşyalar alacağım. Çocuk odası için eşya alacağım. Arkadaşlar karar vermedim. Ben 9 liralıktan 9 lira olanlardan alacağım. Bu arada alacağım için siz yorumlara yazın arkadaşlar. Bizi kazıklıyorlar mı yoksa ekstradan başka bir para daha alıyorlar mı? Yani 9 lira değil de 20 lira alıyorlar mı? Onu falan da söyleyin. Ona göre biz alalım çünkü. Ben mağazadan bebek odası alacağım. Yani hani şey yazıyor ya, adını nasıl yazıyor unuttum da bebek odası için böyle bir böyle gözlü mözlü bir dolap var. İşte o. Bir de böyle ev veriyorlar çocuklar için. Ha, o işte. Arkadaşlar ondan alacağım. 9 lira. Aslında normal mobilyalarda da var arkadaşlar bebek şeyleri ama yani bilmiyorum. Onlar da çok pahalı. Bir tane daha var aklımda 9 liralık. Kış festivalini açamadım arkadaşlar. Kış festivalini açamadım çünkü açmadım. <laughs> Açamadığım için de açmadım. Yani onun için Ben bebek odası için eşyalar açacağım. Onu da akşam açacağım. Video ile beraber açacağım ve video ile beraber açacağım. Video ile beraber dizi çekeceğim. Gizli sır dizisi. Ben karakterler değiştirdim. Babayı değiştirdim ama babayı baştan değiştireceğim. Babayı değiştirdim. Kız kardeşleri değiştirdim. Anneyi değiştirdim. İki küçük kardeş olacak. Bir tane kız, bir tane erkek kardeş olacak. Bir tane babayı değiştirdim. Bir de anneyi değiştirdim. Anne bence benim hoşuma gitti. Çünkü yani güzel bir anne. Neyse devam edeyim lafıma. Çünkü benim anlatacağım çok bir şey var. Arkadaşlar dizide ben aslında mobilya yerine ev alacaktım. Ama evler de çok pahalıymış. 28 lira ne ya? Tövbe estağfurullah. Bir oyunda 28 lira verilir mi? Bence verilmez. Yorumlara yazın yani. Ben dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazın, bizi kazıklayacaklar mı yoksa siz aldığınızda sadece 9 lira mı verdiniz? Onu da söyleyin ki ben o zamana kadar alayım. İnşallah zamlanmaz. Çünkü çok güzel mobilyaları var. 99 tane mobilyası varmış. Öyle yazıyordu. Evet ben esnemedim. Neyse akşamki dizi için tablet kalemi yapacağım. Anneannemgilde olduğum için. Anneannemgilde olduğum için. Ay, çok yaşa. Ay, elhamdülillah. Pardon. Anneannemgilde olduğum için tablet kalemim evde kaldı. Ve burada bir tane tablet kalemi yapacağım. Anneanneme sordum alüminyum var mı diye. Şurada bir yerlerde var falan dedi ama neyse. Ben o zaman